Herkese merhaba arkadaşlar, ben AFC Furkan. Drug Dealer Simulator 2'de ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evi gezdireceğim tarzı bir şey söylemiştim. Evde gezecek çok fazla bir şey yok aslında. Burada bir dolabımız var. Buraya eşyalarımızı bırakabiliyoruz. Burada tezgahımız bildiğiniz üzere. Burada dizüstü bilgisayarımız, laptopumuz. Burada da bir musluk var. Musluktan şu an su alamıyorum şişem olmadığı için. İleride alacak mıyız, ne işe yarayacak bir fikrim yok. Evde gösterebileceğim şu an başka bir şey yok. Ben bunu artık leblebi diyorum zaten. Çeviride de burada leblebi tarzı şifreli isteyenler de oluyor. Buna da yeşil deriz. Şimdi 6 gram leblebi, 10 gram da yeşilimiz var. Başka malımız yok. Bakalım sipariş var mı? Şu an sipariş de yok. Mecbur süre bekleyeceğiz. Şu an başka bir şey yapabilir miyiz? Aa, evet, yeni bölge açabiliyoruz. Batı Eskişehir zaten bizim evin olduğu bölge. Burada yeterince deneyim ve müşteri kazanmışız herhalde. Doğu Eskişehir'de de açtık. Şimdi Doğu Eskişehir'e gidip spreyle reklamımızı yapabiliriz. Ama önce gidip sprey almamız lazım benzinciden. Sağdan soldan da buluruz da. Benzinci şu tarafta. Sağdan soldan da bulabilirsiniz de biraz şansa kalmış, sürekli öyle düşmüyor. Üstümüzde malla geziyoruz. Polislere de her zaman dikkat etmemiz lazım. Abladan şimdi sprey alalım. Şimdi sprey alacağım. Aslında bunlardan da almamız lazım ama karbonat ve ibuprofen diyelim buna. Ibuprofen mi artık? Neyse, ağrı kesici. Profen desek de olur kısaca. Sprey. Bu işlere biraz gelişince gireyim ya. Şu anlık kalsın. Tabii ki öyle. Biraz para yapalım, ondan sonra o işlere gireceğim. Aslında ne kadar paramız var? 19 var. Girebiliriz ya. Hazır gelmişken alalım. Şimdi bu kendi kendine ne anlatıyor diyeceksiniz. Göstereceğim size. İlerleyen dakikalarda. Şuradan karbonat alıyorum. 12 gram şu an yeter mi? Yeter mi? Düşünelim. Yeter. Yeter. Yeter, artar bile şu an için. Profen işine şu an sonra gireceğim. Çünkü profen pahalı şu an bizim için. Şimdi ne yapacağız biz? Doğu Eskişehir tarafına gidip mahallesine gidip. Aa, bak şurada potansiyel bir müşteri. Alsın, ücretsiz yeşil vereyim. Keyfin yerine gelsin. Şimdi şu sembolümüzü seçtik. Ben şu sembolü kullanıyorum. Seçerken gördünüz zaten.
Bizim sembolümüz bu. Bunu koyduğumuz yerlerde
Keep in mind, gaining respect is one thing, keeping it is another. Respect in neighborhoods slowly drops in time, so don't forget to keep those sales flowing.
polisler ne tarafa gidiyor? O tarafa.
Low respect is less sales, less sales is less money, and less money is, well, it just sucks, okay?
Bu spreyle reklamımızı yapmış oluyoruz bir nevi. Yani ben buradayım, benim sembolüm burada hesabı. İtibarımızı artırmış oluyor bu da bölgedeki. Bölgede itibarımızı arttırdıkça hem daha fazla müşteri bulma potansiyelimiz artıyor hem de polisler arkamızda. Bir tedirgin oldum polisten ya. Para verince oynamaya. İtibarımız artınca hem daha fazla potansiyel müşteri bulabiliyoruz hem de yeni bölgeleri açabiliyoruz. Belli bölgedeki mesela burada işte itibarımız artacak. Levelimiz de artacağı zaman yeni bölgeler açabileceğiz haritada. Oyunda. Şimdi görevi yaptık mı? Görev olarak bize yap demişti. Doğu Eskişehir'i ve eski pazarını geç. 4 duvar işaret koydu. Bize sprey bitti maalesef. Sprey alınca tekrardan boyamaya devam ederiz. Aslında spreye biz kaç para verdik ya? Ucuzsa gidip bir tane daha alayım. Unuttum kaç para olduğunu. Hızlı ilerlemek istiyorum çünkü. Bu ablamız da koşuyor buralarda. Sporcu Yeşilay. Ne kadarmış? Oo, 19 dolar. Tanesi 19 dolar mı? Aynen doğru. Tamam. Tamam vazgeçtim. Potansiyel müşteri değilsin. Aa şurada var bir tane. Sonunda bir sipariş geldi ya. Al bir dakika polis var. Potansiyel müşteri nereye gitti ya? Heh. Kafasına soru işareti olanlara gidip ücretsiz mal verip onda müşterimiz yapabiliyoruz. En azından davet etmiş oluyoruz. Polis şimdi buraya gelecek. Az düz devam eder diye bekledim. Neyse Allah'tan çevirmedi bizi. Gidip şu bir tane siparişimize bakalım. Bu arada önceki videomuz bayağı izlendi. Güzel beğeni de gelmiş. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoya da güzel bir güzel beğenilerinizi bekliyorum. Deli bir like bekliyorum. Bir dakika. Sipariş onayladık mı? Onayladık, tamam. Şu üstümüzdeki şehri bırakalım.
Buranın da detaylı kullanımı ile ilgili videolar çekeceğim. Rehber tarzında kısa olacak. Seri içinde de yeri geldikçe gösteririm tabii ama seride böyle sürekli böyle rehber tarzı konuşup da izleyicileri sıkmak istemiyorum. Biraz daha roleplay'e girmemiz lazım. Hadi abicim bekliyorum sipariş. Hadi yakışıklı abim. Aldın yeşili rahatsın tabii. Polis sesi alıyorum. Şuradan gölge geliyor. Dikkat çekmeden koşmadan geçelim. Müşteri nerede ya müşteri? Yeni bir sipariş geldi. Biz eski müşteriyi bulamadık. Abicim neredesin ya? Olmaz mı? Sen iste yeter ki. Al. Hadi yarasın. <laughs> Şimdi level aldık. Level puanını vermedim daha. Hemen satıcıyı artıracağım. Daha fazla müşteri ve sipariş gelsin diye. 2 gram leblebi olmaz mı? Şimdi sen ne istiyorsun? 2 gram yeşil istiyorsun. O da var. Paramız çok az ama ya. Yeni sipariş geçecek param yok. Kolay gelsin kardeş. İhtiyacın olan bende, ayıpsın. Fare takılıyor. 2 gram. 2 gram seni keser mi ya? Söylesene 5 tane. Polis bir sal beni ya. Evimin etrafında geziyorsun. Gideceğim güzergahta geziyorsun. İhtiyacın olan bende abicim. Üf, yine bekleriz. Gelsin paralar. 75 dolarımız oldu. Aslında bu tarafa kadar koşmuşken Eddie'ye bir ödeme yapabilirim. Polis de var ama birden arkasını dönüp beni tutuklamaz herhalde.
To all units, possible assault with over.
Eddie yok ki. Eddie'yi çağırmamış mıyım? Biz Eddie'ye ödeme yapmışız herhalde ya. O yüzden paramız yok. En sonki bölümde. Kontrol edin bakayım sipariş verebiliyor muyum? Potansiyel müşteri misin? Değilsin. Böyle sağımızı solumuza keseceğiz. Ekmek parası.
Müşteri kaçırmayacağız. Şimdi bana sipariş gelmedi mi en son? Bir öttü sanki. Stoklarında leblebi olmaz mı? 2 gram. Var tabii ki. Sana her zaman var. Siparişleri almışız. Tamam. Sipariş verebiliyor muyum? Ben Eddie'nin parasını ödemişim. Çok iyi. O zaman yeni sipariş verebiliyoruz. Sipariş vermeden önce bir kontrol edeyim. İkisi de lazım. Çok net. Sen ne istiyorsun? 2 gram leblebi istiyorsun. Biz 2 gram vereceğiz dedik birine galiba. 2 daha tamam yetiyor. Sen ne istemiştin? Sen de leblebi istemiştin. Tamam bak leblebi iyi gidiyor. Ama bu demek değil ki öteki gitmeyecek. Şöyle yapsak 120. Başka sipariş veremiyoruz. Şunu hemen sipariş edeyim o zaman. Sonra da şu paranı ödeyelim diyelim. Ne yazdı? Toplam borcun 120 dolar. 30 dakika içinde siparişin geliyor. Tamam. Sipariş gelince de o karbonatı neden aldığımı daha iyi anlayacaksınız. Ya en sevdiğim müşteri ya. Gelmiş benim evime kadar. Olmaz mı abicim? Çıkarken bakın birden polisin önüne zıplamayalım. Son mallara bak, bunlar kıymetini bil. Başka müşteri yok şu an değil mi bekleyen? Yok. Gece olmasına da az kaldı. Şu Eddie bizim siparişleri bir an önce getirse iyi olur. Şu ışıkları kapatalım ya. Devir tasarruf devri. Bunun içi boş mu? Ne diyor? 40 gram hiçbir şey yok içinde. Tamam. Tamam, şu an burada yapacağımız bir şey yok. Gidip sprey alıp şey yapabiliriz. Ama ödeme yapacağım Eddie'ye. Dur, hatta ben gidip Eddie'ye ödemeyi yapayım. Sprey işi şu anlık kalsın bir süre. Şş, gel bir niyet çek ya. Niyetçi şey muhabbeti var değil mi? Tavşanlı şey yapıyor. Öğrencileri kandırıyor. Alttan şey uzatıyor. Ben de nereden biliyorum bu kadar şey? <laughs> Dizilerde, filmlerde falan oluyordu. Selamlar, bana uygun bir şey var mı? Al, al kaybol al. Al. Tüm kazancımı size ödüyorum zaten. Bu kadar sipariş veriyoruz, insan bir indirim yapar ya.
Bayağı müşterilere bedava verdik. Tabii elimde mal olmadığı için fazla. 1 gram 1 gram veriyorum. Normalde aynı müşteriye aynı üründen 5 grama kadar verebiliyorsun. Bir süre şurada bir bekleyelim bakalım ya. Hop derken bizim paket geldi. Paket gelmesi iyi bir şey. Hemen yeni siparişe gireyim ben. Siparişin gelmesi zaman alıyor çünkü. Yeni sipariş verelim. Hala 160 mı? Amfetamin yüklensek mi ya? Şey pardon. Leblebi yüklü. Artırsak şöyle verebiliyor muyum? Tamam, 15 gram sipariş verebiliyormuşum. Bundan da 15 versek kaç yapar? 75 aşıyor. Tamam, fark etmez. 10. Ama şimdi yeşil o kadar gitmeyebilir ya. Leblebiye mi yüklenseydik? Neyse ver gitsin. Çok düşünmeye gerek yok. Hop, sipariş mi geldi? Yok, sipariş onaylamıştır büyük ihtimal. Zaten sipariş gelmiş olsa bile fazla vakit kaybetmeden gidip şu malları almam lazım gizli yerden. Burada mı? Elimizde koymuş gibi bulduk. <clears throat> Şimdi yeni sipariş de yoldadır ama biz hemen şunları ayarlayalım. Emin olalım, Edi yazmış değil mi? Telefonunu aslında kontrol edebilirdim. Aynen, Edi yazmış. 35 dakika içine girecekmiş. Şimdi biz burada 10 gramlık paketleri koyalım. Tamam. Lab moduna geçiyoruz.
Attention, attention.
Şunu koyuyoruz.
Attention, attention. To all guests.
Şimdi burada ne yapacağız?
Police hours are to start.
Burada leblebiye, işte amfetamine karbonat karıştıracağız arkadaşlar.
Police hours are to start in 60 minutes.
Neden bunu yapıyoruz? Çünkü karbonat gayet ucuz.
For their own safety, all inhabitants are to proceed to their quarters.
Daha fazla kar etmek için.
Individuals caught in public areas during police hours face consequences.
10 grama 3 gram civarı ekliyorum. Hemen şuradan karışım detaylarını görebiliyorsunuz.
Atención, atención, atención.
%76 oranında leblebi var.
A todos los ciudadanos huéspedes.
Bu yüksek bir oran, iyi bir oran. Eğer bu oran düşerse malın kalitesi düşmüş oluyor.
El horario policial empezará en 60 minutos.
Müşteriler ya da zarar görebiliyor.
El horario policial empezará en 60 minutos.
Karışımı uygula diyorum.
Por su propia seguridad, todos los habitantes deben dirigirse a sus alojamientos.
Ve buna yeni bir isim veriyorum. Amfet X2 olsun ya da dur.
Las personas que se encuentren dentro de las áreas públicas durante el horario policial pueden sufrir consecuencias.
Leblebi olsun. Ya da biz normal ismini verelim de kafamız karışmasın.
Внимание, внимание! Всем
O işi hallettik. Şimdi şuradan ürünü paketleyelim. Bu işlem de tamam. Burada kayıp edebiliyoruz. Yani belli bir oran. Onu artık göz ardı edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kalan malı dökmüyorum. Onu tekrar kullanırız. Şimdi bize sipariş mi geldi? Güzel. 2 gram kına istiyorsun tabii ki. Sen 2 gram yeşil. Tamam. Üstümüze ne kadar var? 11 var. Az kalmış aslında var ya. Neyse yeni sipariş verdik zaten. Burada boş değil mi? Hepsini aldık. Mevcut tutulan şey hiçbir şey. Devriye saatleri başlayacak. Devriye saatine mesela şöyle söyleyeyim. Gündüz polisin dikkatini çekerseniz sizin üstünüzü aramak istiyor. Her defasında arayacak diye bir kaidesi yok. Yani yanından geçerken sizi illa durdurmuyor ama devriye saatlerinde üstünüzde hiçbir şey olmasa bile, hiç dikkat çekecek bir tavrınız olmasa bile sizin üstünüzü her türlü arıyor. O yüzden devriye saatleri diyorlar. Bizim sipariş geldi bu arada ama biz şu müşteriye bir koşalım. Dur, sipariş almaya gitmedim. Polis sesi vardı. Sol taraftan geliyor. Diyelim ki yani polis sizi fark etti ya da işte sizin üstünüzü aramak istedi. Sizin üstünüz dolu. Ne yapacaksın? Kaçacaksın mecbur ki üstündeki mallar gitmesin. Sen polisten kaçıp kurtulsan bile şöyle bir sıkıntı oluyor. Sen polisten kaçtığın için yakalanmasan dahi senin suç oranın yükselmiş oluyor oyundaki. Yani o da şuradandı galiba. Aynen bak, genel risk faktörü iyi çocuk, açık çıkma faktörü bilmem ne. O değer arttıkça şehirde daha fazla devreye gezmeye başlıyor. Mesela şu an bir ekip geziyor atıyorum. O zaman 3-4 ekip geziyor. Dolaşman zorlaşıyor gittikçe. Ve artı olarak o çok ileri gittiği zaman senin evine baskın yapıyorlar. Bildiğin gelip evi basıyorlar. Mallar da GG oluyor tabi. En azından birçoğu. Şimdi 5 gramlık var. 10 gramlık var. Tamam. Şunu hemen paketleyelim. En kolay yoldan. Şu uğraştırmayacak bizi çünkü. Tamam. <clears throat> 2 gram leblebi ayarlarız. Leblebi ayarlarız. Aspirin ayarlarız.
Tamam. Yeni sipariş verelim mi? Veremiyoruz ki. Şey yapmamız lazım. Üstümüzde yeterince mal var. Tamam. Lan. Neyse Allah'tan görmediler. Şansınız işte bazen pat diyor böyle polisin önüne düşebiliyorsunuz. Biz erken kurtulduk yine. İyi yırttık yani. Hop.
Ding dong, motherfucker. Bedtime. During police hours, you should remain home.
Şimdi kapat da kaç gram istiyor? 2 de istiyordur ya.
But we, the bad guys, <laughs> we don't give a fuck. The police do, though. So you keep an eye on them and better stick to the shadows.
Evet, anlattığım mevzulardan dolayı. Şimdi polis karşı bizi görür görmez üstümüzü aramak isteyecek. Biz mecbur kaçacağız. Sıkıntı yani. Şimdi şurada karışım gene yapalım. Bunun içine profen ekleyince bağımlılık yapma şeyi de artıyor. Bir dakika, burası kaç gram oldu? 10 gram, tamam. Gene ekleyelim biz 3 gramımızı. Abartmadan. Karışım detayları %71'e düştü ama içinde zaten bir tanesinin %76 oranında şey var. Yani %73 falan civarı bir karışım oldu. Karışım uygula diyorum. İsmi aynı kalsın. Kafamız karışmasın. Bu X2 muhabbeti şey işte. Karbonatlı ürünümüz. Onun daha sonra farklı versiyonlarını yapacağımız için onlarda 2-3 falan deriz. Oran olarak %70'in üstünde durmak her zaman iyidir. Diyelim. Burada 5 gramlık daha var. Neyse o şimdilik dursun. Üstümüzde zaten yeterince oldu. Bir de bunlar işte ismi aynı olsa da karışım oranları falan vesaire farklı olunca şey yapmıyor. Üst üste ekleyemiyorsunuz. Öyle saçma bir şey var sadece. Şunu da yarısını bırakayım ben. Şimdi profen işine girmeyelim. Sermayemiz biraz artsın. Edi mi yazdı? Evet, Edi yazmış. Şey yapayım hatta şöyle.
Hocam sal beni. Polis geliyor. Son anda var ya. Parasını ödedik, muhabbete yakalanıyorduk az kalsın. Lan, ha, müşteri, bekleyen müşteri de var değil mi? Unuttum ben size hacı, kusura bakma. Al yarısı. Gene bekleriz. Müşteri başka var mı? Yok. Ben evime doğru gideyim, bir save alayım. <clears throat> Tamam, Eddie'nin parasını tam ödemeyi başarmışız. Yeni sipariş geçeriz hatta. Hatta biz geçtik mi yeni sipariş? Yok daha, şimdi ödeme yaptık. Aa bir dakika, tam ödeyememişim. Ne kadar ödedik bize diye? Ya o an polisi gördüm ya, kafam karıştı, ne yaptığımı da hatırlamıyorum. Ama limitimiz tam dolmamış. 155 dolar borcum var diyor. Aa, neyse ayarlayacağız artık bir şekilde parayı. Müşteri geldikçe satıp Eddie'nin parasını öderiz. Bu sayede daha fazla mal çekebiliriz. Bu şekilde büyüye büyüye devam edeceğiz. Müşteri sayımız da şu an gayet az. O da artacaktır yakında. Ben videoyu burada sonlandırayım. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Eğer seri hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.